Selamun aleyküm arkadaşlar. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sabah saatlerinde şöyle gördüğünüz gibi bahçemizde, tarlamızdayız. Bamyalarımızı topluyoruz şöyle. Eldivenlerimizi giydik. Bamyalarımızı hep beraber şöyle güzelce topluyoruz. Dün yarısını biz topladık bamyanın. Bugün de bu yarısını toplayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Son saatten sıralar tohumluk olduğu için onları ellemiyoruz. Şimdi bamyamızı toplayalım hep beraber. Bamyalarımız şöyle. Biraz sabah serdim ama kırılıvermedi hemen. Şöyle çit gidiyor aslında bir yandan.
Artık bunlarda can kalmadı annem de ondan.
Hemen gari son zamanlar arkadaşlar bamyalar bitti gari.
Aha, buruştu gari.
Bizim bamyada çok geç ektiğimiz için bu şekilde yani. Yoksa bizim bamyalarda bamya kalmadı ya doğru dağlarda.
Yani herkesin bamyası bitti, hemen hemen üç dört kişinin bir bamyası var bu taraflarda. Böyle yaprağımız var da ama bamyada.
Bamyalar kalmadı yani. Hı?
Yapraklarımız var ama böyle yapraklar da artık kuracaklar.
Artık bitiyor yani Ekim ayına doğru bitiyor gari Ekim ayı.
Hı hı.
Kasım'a gireceğiz. Yavaş yavaş bamyalar sona geldi.
En fazla iki üç defa daha toplanır herhalde. Daha çünkü yumuk çok üzerlerinde anne. Çiçek çok.
Yani bizimkiler de çok hem daha yumuk ya. Daha toplanır bizimkiler biraz daha.
Hı hı.
İşte büyümesi yavaşladı ya.
Aynen. Büyüme, büyüme kaldı galiba, tamamen durdu.
Eskiden eskiden her, her gün toplarken şimdi haftada bir kere ya da iki kere önce toplanır diye.
Şöyle bamyası var şöyle küçücük. Ve üzerinde daha çiçek açmayan şeyler var böyle.
Bunu şöyle tutup kırdığımız zaman bamyası olmuyor.
<laughs> Bak şu çiçek bu dün açıkmış, bugün buruşmuş böyle. Bu dökecek şimdi. Yarına bu bamya olacak. Şunun gibi, şu bamya gibi, şunun gibi bamya olacak. Ve en çok tutulan bamyalar da bu boncuk bamya diyoruz. Bunlar küçük olacak böyle. Ondan biz küçüğünü falan hepsini alıyoruz. Yani bamyanın da fiyatı gidene düştü. Yani bu zamana kadar hep kırk liradan veriyorduk. otuz beş liraya düştü.
Düşüyor fiyatları doğru yaptık.
Mecburen e, toplayacağız tarlada kalmasın diye. Ne yapacağım?
Bu çünkü zebillik yani görüyorsunuz mesela bak azıcık bir şey gittik garıklardan.
Ha, şöyle çıkıyor bamya.
Şöyle bamya çıktı hemen.
Daha baştan şu kadarcık geldik şöyle. Allah bin bereket versin.
Bamya var yani yine üstünde güzel.
Bu sene rızkımızı Allah verdi.
Görüyorsunuz zaten şu bamya mesela her dalından da döktüğü yerde de belli zaten.
Bak, dipten bir başladı.
Sağlı sollu.
Böyle büyüyor, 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 büyüyor. Tam şu şekil oldu. Artık büyümesi durdu ve çiçekleri var şimdi üzerinde şöyle.
Şu açacak. Şunlar da daha sonra açacak çiçekler. Dört tane çiçek gözüküyor mesela bunda şu an.
Hı hı. Onlar yumuk daha hala. Böyle dipten de döküyorlar. Tekrar şey olanlar böyle dibinden döküyor. Hani tekrar yaprak çıkaranlar böyle.
Yavaş yavaş bamyalarımızı bu şekilde topluyoruz biz.
Bamyalarımız çok lezzetli oldu bu sene, bizim çok şekerli bir bamya.
Sonra gerçekten çok şekerli ve çok lezzetliydi bamyalarımız.
Hı hı. Bak şu kınalı bamyamız şöyle.
Altta tohumu var.
Ha, tohumu evet burada. Onu biz toplamadık bu kınalı bamyayı. Tohum kalsın diye.
Onun tohumunu ayrı alıyorum bu sene. Çünkü seneye biraz daha fazla olsun onun tohumu diye.
İnşallah anneciğim ya.
Özellikle.
İnşallah olsun da ekeriz. Allah nasip etsin.
Bayağı tohumluğumuz da çok, şöyle gördüğünüz gibi zaten şimdi hala daha şunda üç çuval çıkarılacak tohum var.
Bu taraf komple tohumlu.
Çuvallardan neredeyse üç kilo kadar dört kilo kadar tohum çıkıyor. Aa, üç çuval daha var. Yavaş yavaş bunların hepsini çıkaracağız tohumlarını.
Biz böyle sadece dört kilo tohumdan ektik. Yani bu kadar böyle olan şey dört kilocuk tohumdan ektik. Yani bayağı da çok. Da bizim şimdi on, on kiloyu geç hemen hemen tohum biriktirdik değil mi anne?
Biriktirdik yani on kilo kadar oldu.
Daha bir yirmi kilo işte otuz kilo yani fazlalığını satarız, Allah nasip etsin de.
Alıcısı da alabiliyor tohumları.
Alıcısı var.
Bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Fazlasını.
Evet.
Bamyalarımız böyle tek tek topluyoruz bamyalarımızı.
Sabah saatlerinde böyle kıt kıt kopuyor ama biraz böyle güneş çıktığında biraz ya başları da kopuyor artık çünkü şey e, gevrek oldular artık böyle.
Bazen de bu şekilde de kopabiliyor. Çok bak mesela bak bak böyle gördüğünüz gibi bir tane.
Heh, kopuyor.
Bak şu kopuyor ama bamyası geliyor.
Çünkü buruştular artık annem, can kalmadı onlarda.
Kalmadan galiba kırılıyor kendi kendine.
Şöyle kıvır. Ha, öyle kıvırdığında şey çıkar.
Ya, ne yaparsa hep kopuyor ana.
Yani bazen kopuyor, bazen kopmuyor. Hiç belli olmuyor. Yani bamyasına <laughs> göre.
Tabi bamya galiba suyunu çekince
Maşallah ne kadar büyümüş bak mesela. Ha, şöyle bak. Gevrek kimisi.
bazı çıtır çıtır ötüyor mesela. Bazıları hiç ötmüyor. Çevirsen de.
Yani bu şey olmuyor. Canı kalmamış artık onların annem.
Hı.
Suyu çekilmiş.
Aynen.
Ama üzerinde maşallah daha bamyamız çok.
Bamya bamya güzel maşallah.
Allah bereket versin. Yetiyor bize.
Şimdi burada artık bamya bitti mi kışlık sürüm için bunları çırpacağız bamyaları. Dallarını kopartacağız.
Sürülecek yerler.
Ondan sonra pullukla sürülecek. Patlatmayla patlatacağız. Tekrar bir sürgü daha çekildikten sonra kışlık hazırlığımız artık bu şekilde toprağımızı bırakacağız kışın. Bahar ayı da geldiği zaman Allah nasip etsin tekrar ekeceğiz biz bu bamyamızı.
İnşallah yavrum inşallah.
Da seneye biraz daha çok bahçe ekmeyi düşünüyorum. Bakalım nasip neler neler göreceğiz. Kafamız her şeyimiz yaparız inşallah.
İnşallah annem inşallah. Allah yardımcımız olsun. Herkesin Allah yardımcısı olsun. Hayat şartları çok zoraldı. Geçim sıkıntısı. Her şey pahalı. Ateş pahası. Bir bardak çay yani on lira olursa bu işin ucu biraz zor toparlanır.
Herkesin Rabbim yardımcısı olsun. Çiftçilik de zor, çalışan için de zor. Hayat şartları zor.
Evet arkadaşlar, bamyamızı yavaş yavaş topluyorduk gari. Şöyle biraz da kabaklarımızı göstereyim size. Bayağı maşallah bu sene kabak döktü, döktü yine şöyle orta boylarda görüyorsunuz. Artık yaprağı dal, dal yaprağı falan kalmamış. Şunu almalı gari. Bıçak olsa daha iyi olacak ama şimdi yanında yok. Bu şekilde kırdık da olur. Bayağı da ağır arkadaşlar şöyle kabağımız. Böyle. Maşallah şöyle git çekelim yavaş yavaş. Karpuzlarımız da yine şöyle şöyle küçük küçük sonradan döktü bunlar. Güz karpuz artık. Şöyle bakalım varsa olmuşlarından alalım bir tane. Yani artık dal kurumuş yani arkadaşlar. Olacağı kadar bu kadar yani. Zaten çabuk çatlıyor bunlar. Şöyle bakalım. Ama biraz sert bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben şöyle karpuzu hemen e, elimle kırdım. Zaten kendi kendine çatlıyor karpuzlarımız hemen. Şöyle çok artık iyice olduğu için. Şöyle gerçekten çok güzel bir kokusu. Çok güzel bir tadı var. Şu an yani iyi, iyi gerçekten süper kokuyor. Güz karpuzu artık bunlar daha lezzetli olur bu şekilde. Kabağımız, karpuzumuz. Evet arkadaşlar. Ben geçen teneke olan kabağın tenekesini çıkarmaya çalıştım. Şöyle de çıkarabildiğim kadar çıkardım. Şöyle az bir şey kabak bazı yerlerinin zarar görmüş olur ama şöyle iyi sağlam. Şu şekilde içine büyümüş yani hemen hemen avuçtan biri. Kabaklarımız böyle arkadaşlar burada. Şimdi geldik süt kabaklarımız, yemeklik kızartmalı kabaklarımız var. Bunları da toplayalım bari biraz dedim. Güzel olmuşlar çünkü taze taze şimdi tam zamanlarında gari. Şöyle bir kırılıyor tazecik daha. Bunları yeni dökmüş daha. Bunları burada bırakalım. Şöyle ilerlerde var daha. Bunları da alalım hemen. Görüyorsunuz daha burada da döküyor, bir tane de burada var. Ama daha ufak o biraz. Durabilir. Bir tane de beyaz kabağımız var. Şöyle. Bir tane de burada var beyaz kabağımız. Başka yok galiba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle.
Fasulyelerimiz var. Kuru fasulyelerimiz. Üstlerinde bayağı fasulye var. Bunlar da toplanacak bir ara. Bahçemiz, biberlerimizi göstereyim şöyle size. Artık son halleri bu şekilde şu an bahçemizin. Domateslerimiz, çiçeklerimiz. Şöyle görüyorsunuz maşallah üstü çiçek. Aşağıdan aşağıdan da domatesleri de görüyorsunuz. Yeni döktü daha domatesleri. Daha şu anlık hala çiçek domates dökmek üzere. Biberlerimiz böyle. Hepsinde hemen biberimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Börülcelerimiz artık yavaşladığından durdu bayağı dökmesi. Patlıcanlarımız da tek tük yine var yani döküyor. Bunlar da çiçek çok üstünde ama. Maşallah. Evet arkadaşlar şöyle gidelim bakalım kabaklarımızı toplayan bir araya hepsini. Evet kabağımızı aldık. Şöyle salatalık varmış iki tane, onları da alalım. Şöyle görüyorsunuz. Yeni dökmüş. Bir de bir tane de şurada var. Bunu, bunu da alalım. Taze taze salatalık. Doğal, ilaçsız. Kabaklarımız da burada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şimdi burada artık videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Özellikle abone olsanız çok sevinirim. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.